Doğrusal yolda hareket eden bir araç düzgün olarak hızlanarak hızını dört saniyede sekiz metre bölü saniyeden yirmi dört metre bölü saniyeye çıkarıyor. Bu aracın ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Evet, ivme dediğimiz arkadaşlar hız değişimi bölü zamandan bulunur. Bu arada ivme vektörel bir büyüklüktür. Hız değişimi de son hız eksi ilk hız bölü zamandan bulunur. Verilen değerleri yerine yazdığımızda son hız yirmi dört, ilk hız sekiz bölü zaman, yani on altı bölü dörtten aracın ivmesini dört metre bölü saniye kare olarak buluruz. Yukarıdaki hareket türlerinin hangileri ivmeli harekete örnek olarak verilebilir? Ağacın dalından kopup yere doğru düşen elmanın hareketi. Ağacın dalından kopan elma yere doğru hızlanarak düşer. İvmeli hareket hızlanma ya da yavaşlama olarak ifade edilebilir. O halde elma yere doğru düşerken hızı artacağından dolayı ivmeli hareket yapar. Düz bir yolda yetmiş kilometre bölü saat hızla yol alan otomobilin hareketi. Araç yetmiş bölü yetmiş kilometre bölü saat hızla giderken arkadaşlar hızı değişmiyorsa eğer ivmeli hareketi yapmaz. Bir duvara beş metre bölü saniye hızla çarpıp geri dönen topun hareketi. Evet, burada arkadaşlar hızın büyüklüğü her ne kadar değişmese de bu tarafa doğru bir hızımız var. Daha sonra duvara çarpıp geri döndüğünde arkadaşlar hız vektörü yön değiştirmiştir. Burada her ne kadar hızın büyüklüğü yer değiştir, büyüklüğü değişmemiş olsa da sonuçta vektörel, burada vektörel olarak hızı düşündüğümüzde on metre bölü saniyelik bir hız değişimi vardır. Dolayısıyla burada ivmeli hareket vardır arkadaşlar. Doğru cevabımız bir ve üç olur. Aşağıda bazı cisimlerin hareketleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Topun, otomobilin ve kamyonun ivmelerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Evet, bakalım. Yukarı doğru otuz metre bölü saniye hızla fırlatılıyor ve üç saniye sonra hızı sıfır oluyor. Hemen topun ivmesini bulalım. Arkadaşlar hızı sıfır olduğunda hız değişimi otuz olur. otuzu zamana böldüğümüzde demek ki topun hızını on metre, e, ivmesini on metre bölü saniye kare olarak buluruz. Otomobile bakalım. İlk hızsız harekete başlıyor ve dört saniyede hızını yetmiş iki kilometre bölü saat değerine ulaştırıyor. Hemen yetmiş iki kilometre bölü saati metre bölü saniye çeviriyoruz. Bunun için arkadaşlar bunu üç nokta altıya bölmemiz yeterli. O halde yirmi metre bölü saniye değerini elde ederiz. İvmeyi bulalım. Hız değişimi durgun halden harekete başlayıp yirmiye ulaştığında hızı, hız değişimi yirmi olur. yirmiyi dörde böldüğümüzde de arkadaşlar beş metre bölü saniye kare olarak otomobilin ivmesini buluruz. Son olarak kamyona bakalım.
Kamyona baktığımızda hızı otuz, ona düşmüş. Yani hız değişimi yirmidir. Ne kadar zamanda olmuş bu? iki saniyede. O halde kamyonun ivmesini de on metre bölü saniye kare olarak buluruz. Görüldüğü gibi topun ivmesi ile kamyonun ivmesi birbirine eşittir. Bunların ivmesi de otomobilden daha büyüktür arkadaşlar. O halde doğru cevabımız E şıkkı olur. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Bu aracın ivmesinin büyüklüğünü soruyor bize. Hemen ivmenin hız değişimi bölü zaman olduğunu, hız değişimi de son hız eksi ilk hızdan bulunur. Bu şekilde bunu zamana bölmemiz gerekir arkadaşlar. Baktığımızda son hızımız kırk olmuş. İlk hızımız bize sekiz olarak verilmiş. Bunu sekize böleceğiz. kırktan sekizi çıkardığımızda otuz iki. otuz iki bölü sekiz de arkadaşlar dört metre bölü saniye kare olarak bulunur. İlk hızı altı metre bölü saniye olan bir araç üç metre bölü saniye kare ivme ile düzgün hızlanıyor. Kaç saniye sonra aracın hızı otuz olur? Arkadaşlar hızlanan hareketlerde son hızı ilk hız artı A çarpı T'den bulabiliriz. O halde son hızımız otuz olmuş. İlk hızımız altı artı üç çarpı T. Buradan denklemi çözersek yirmi dört üç T'ye eşit olur. T dediğimizde yirmi dört bölü üç yani sekiz saniye olarak bulunur. Doğrusal yollarda hareket eden K L M araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Bu araçların ivmelerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Hemen K'ya bakalım arkadaşlar. K'nın ivmesi eşittir. Hepsi ilk hızı sıfır olduğundan dolayı K'nın son hızı yirmi olmuş. Yani hız değişimi yirmi. yirmi bölü ikiden bunun ivmesini on metre bölü saniye kare olarak buluruz. Aynı şekilde L'nin ivmesi arkadaşlar son hızı yirmi olmuş. Ne kadar zamanda? dört saniyede. yirmiyi dörde bölüyoruz. beş metre bölü saniye kare. Son olarak M'nin ivmesine bakıyorum. M ne kadar hız kazanmış? on metre bölü saniye. Ne kadar zamanda? dört saniyede. O halde bu da iki virgül beş metre bölü saniye kare olur. Demek ki doğru cevabımız A olur. İlk hızı on metre bölü saniye olan bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Bu cismin sekizinci saniyedeki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Evet arkadaşlar. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini verir. O halde ilk altı saniyedeki burada taramış olduğum alanı hesaplarsak burası beş çarpı altı otuz metre bölü saniye olur. altı ile sekiz saniye aralığındaki bu alana bakarsak bu alanda arkadaşlar iki çarpı eksi ondan eksi yirmi metre bölü saniyedir. O halde aracımızın ilk hızı ondu. Burada aracımızın hızı arkadaşlar otuz artmış. Sonra da yirmi azalmış. O halde kırktan yirmiyi çıkardığımızda aracın son hızını yirmi metre bölü saniye olarak buluruz. dört metre bölü saniye kare ivme ile düzgün olarak hızlanan bir aracın beş saniye sonundaki hızı yirmi beş metre bölü saniye oluyor. Bu aracın ilk hızı kaç metre bölü saniyedir? Evet, demek ki son hız eşittir ilk hız artı A çarpı T. Bize verilenleri yerine koyalım arkadaşlar. Son hızı yirmi beş olmuş. İlk hızını bilmiyoruz. Buna V ilk yazıyorum. Artı A çarpı T. A'yı bize dört olarak, T'yi de beş olarak vermiş. Yani yirmi beş eşittir İlk hız artı yirmi. O halde buradan ilk hız arkadaşlar yirmi beş eksi yirmiden beş metre bölü saniye olarak bulunur. Durgun halden harekete başlayan bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın hızının büyüklüğü t anında v bir, iki t anında v iki, üç t anında da v üç olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, hemen arkadaşlar bu alanları yazalım. Her bir bu şekilde göstermiş olduğum alan A çarpı T kadardır. O halde araç V bir eşittir T anında A T kadar hız kazanmıştır. iki T anına baktığımızda buradaki alan eksi A T, buradaki alan eksi A T. O halde V iki toplam alanları toplarsak ilk başta A T kadar alanımız vardı. Artı daha sonra eksi iki A T kadar alanımız oluştu. Demek ki eksi A T olarak bulmuş olduk V ikiyi. Son olarak V üçe bakarsak arkadaşlar yine burası A T, burası A T kadar. O halde toplam alanları yazıyorum. A T vardı ilk durumda. Sonra eksi iki A T'miz vardı. Sonra da artı iki A T'miz oluştu. Buradan arkadaşlar yine A T sonucunu bulduk. Bizden istediği hızın büyüklüğü olduğundan dolayı görüldüğü gibi her birinin hızının büyüklüğü A T kadar. Doğrusal yolda hareketten bir otomobilin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Bu otomobilin ivmesinin büyüklüğünü soruyor bize. Hemen ivmeyi bulalım arkadaşlar. İvmeyi son hız eksi ilk hız bölü zamandan buluyoruz. Baktığımızda son hızımız ne kadar olmuş? Evet, altı olmuş. Eksi ilk hızımız ne kadardı? on sekiz bölü zaman. Yani arkadaşlar eksi on iki bölü dört. Yani ivmeyi ne olarak bulmuş olduk? Eksi üç metre bölü saniye kare olarak bulmuş olduk. Bizden istediği ise ivmenin büyüklüğü arkadaşlar. Büyüklük denildiği zaman bunun mutlak değerini düşünürüz. Mutlak değeri de üç metre bölü saniye kare olur.
K L M araçlarına ait aşağıdaki grafikler veriliyor. Bu araçlardan hangileri ivmeli hareket yapmıştır? Arkadaşlar ivmeli harekette hız değişimi olur. K'ya baktığımızda konum zaman grafiği bu şekilde doğrusal ise bunun hızı sabit olmalıdır. Yani K'nın hızı değişmediğinden dolayı K sabit hızla hareket yapmıştır ya da ivmesiz hareket yapmıştır. Görüldüğü gibi L'nin hızı azalmış. L ivmeli hareket yapmış. M'nin zaten ivmesi beş olarak verilmiş. O halde L ve M ivmeli hareket yapmıştır.